Herkese merhaba. Bugün el işi kağıdıyla çocuklar için hediye paketleri hazırlayacağım. Dar kısımdan iç kısma doğru katlıyorum. Uç kısma yapıştırıcımdan sürüyorum. Diğer kısmı üstüne kapatıp yapıştırıyorum. Kenarları içe doğru arkalı önlü katlayarak izler oluşturuyorum. Diğer kısmı da aynı şekilde içe doğru katlayarak izler oluşturuyorum. Tabanımı bu şekilde arkalı önlü katlayarak izler oluşturuyorum. Uç kısımlarını arkalı önlü üçgen şeklinde katlayıp aynı şekilde izler oluşturuyorum. Tek katı açtım. İçeri doğru katlıyorum. Bir tarafın üçgen kısmını yapıştırıcı sürüyorum. İnce bir şekilde katlayıp yapıştırıyorum. Diğer tarafında üçgen kısmıyla kapanacak yere yapıştırıcı sürüyorum. Üzerine kapatıp yapıştırıyorum. İyice bastırıp yapışmasını sağlıyorum. Şu tabanları düzeltiyorum. Paketimizi hazırladık. Ben içine boya ve çikolata koyacağım. Boyamı yerleştirdim. İçine eti puf koyuyorum.
Bir tane de çikolata yerleştiriyorum. Kapak kısmını ön tarafa doğru katlıyorum. Uç kısımlarından çok ince bir şekilde üçgen yapıyorum. Buraya bantla yapıştırabilirsiniz. Ben delgeçle delip iple bağlayacağım. Üzerine resimler de çizebilirsiniz. Sticker de yapıştırabilirsiniz. Ben Uğur böceği yapıştıracağım. Bu şekilde paketimi hazırladım. Çocuk sayısına göre hazırlayıp hediye paketlerimi tamamlıyorum. Paketlerimizi tamamladık. Çok şirin oldular. Çocukların da çok hoşuna gideceğini düşünüyorum. Umarım sizin için de fikir olmuştur. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.